Bir toplumun medeniyet seviyesini anlamanın en etkili yollarından biri, o toplumun savunmasız bireylerine, özellikle çocuklara, engelli bireylere ve yardıma muhtaç insanlara nasıl davrandığına bakmaktır. Eğitim, şefkat, dayanışma gibi değerler, toplumların geleceğini inşa eden yapı taşlarıdır. Ancak bu değerler yeterince korunmadığında ve nesilden nesile aktarılamadığında, toplumsal yapıda derin çatlaklar meydana gelir. Günümüzde çocukların eğitimi ve engelli bireylere yaklaşım konularında ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Maalesef empati, saygı ve hoşgörü gibi değerlerin eksikliği hem bireysel hem de toplumsal düzeyde trajik olaylara zemin hazırlamaktadır. Esenyurt'ta geçtiğimiz günlerde yaşanan ve tüm Türkiye'nin vicdanını sızlatan bir olay, bu konudaki eksikliklerimizi bir kez daha gözler önüne sermiştir. Toplumumuzda ne yazık ki mazlumlara, engellilere ve yardıma muhtaç bireylere yönelik duyarsızlık artarken, aynı zamanda İslam'ın temel değerlerine yapılan saldırılar da ciddi bir sorun haline gelmiştir. Bu olay, yalnızca bireylerin değil, tüm toplumun üzerine düşen görevleri hatırlaması gerektiğini göstermektedir. Esenyurt'ta yaşanan bu üzücü olay, toplum olarak insanlık değerlerimizi ne kadar göz ardı ettiğimizi bir kez daha ortaya koydu. İstanbul'un Esenyurt ilçesinde sağır ve dilsiz bir çocuğa karşı bir grup genç tarafından yapılan işkence, izleyen herkesin kanını dondurdu. Yaşları on dört ile on yedi arasında değişen gençlerin, engelli bir çocuğu darp ettikleri ve alay ettikleri anları cep telefonlarıyla kaydettikten sonra sosyal medyada paylaşmaları, toplumun farklı kesimlerinde büyük bir tepkiye yol açtı. Olayın görüntüleri incelendiğinde, çocuğa yönelik fiziksel şiddet ve sözlü tacizin yanı sıra, engelli bireylere karşı empati yoksunluğunun açık bir şekilde gözlemlendiği görülmektedir. Engelli bireylerin korunması ve onların haklarının savunulması gereken bir toplumda, bu tür davranışların sergilenmesi hem bireysel hem de toplumsal bir ahlak çöküşünü işaret etmektedir. Olayla ilgili olarak sosyal medya kullanıcıları tepki gösterirken, yetkililer de duruma müdahale ederek gençler hakkında işlem başlattı. Ancak bu olay yalnızca birkaç kişinin değil, toplumun genel bir sorunu olduğunu ve derin bir özeleştiriyi gerektirdiğini gözler önüne sermektedir. Esenyurt'ta yaşanan bu olayın arkasında bireylerin yetiştirilme tarzı, aile içi eğitim eksiklikleri, çevre etkileri ve toplumsal değerlerin aşınması gibi birçok faktör yatmaktadır. Öncelikle çocukların şiddete meyilli davranışlar sergilemesinde ailelerin büyük bir rolü bulunmaktadır. Aileler, çocuklarına küçük yaşlardan itibaren empati, saygı ve hoşgörü gibi temel değerleri aşılamalıdır.
Ancak günümüzde birçok aile ya bu konuda bilinçsiz ya da çocuklarıyla yeterince ilgilenememektedir. Arkadaş çevresi ve sosyal medya, çocukların ve gençlerin davranışlarını şekillendiren diğer önemli unsurlardır. Şiddeti normalleştiren, zorbalığı öven veya farklı olana tahammülsüzlük aşılayan çevreler, çocukların sağlıklı bireyler olarak yetişmesini engellemektedir. Özellikle sosyal medyada popülerlik uğruna şiddet ve zorbalık içeren videoların paylaşılması, bu tür davranışların yaygınlaşmasına neden olmaktadır. Engelli bireylere ve yardıma muhtaç kişilere yönelik tutumlar ise toplumumuzun vicdanını ciddi şekilde sorgulatmaktadır. Bir toplumda engelli bireylere saygı duyulması ve onların haklarının korunması medeniyet seviyesinin bir göstergesidir. Ancak maalesef birçok birey, engelli bireyleri bir yük veya alay konusu olarak görmekte, onların topluma entegre olma çabalarını baltalamaktadır. Bu durum, yalnızca bireylerin değil, tüm toplumun empati yoksunluğu içinde olduğunun bir göstergesidir. Eğitim sistemi de bu konuda önemli bir sorumluluk taşımaktadır. Okullarda engelli bireylere yönelik farkındalık yaratacak programların eksikliği, bu tür olayların yaşanmasına zemin hazırlamaktadır. Ayrıca medya ve popüler kültür, insanlara şiddeti ve ayrımcılığı normalleştiren içerikler sunarak bu değerlerin aşınmasına katkıda bulunmaktadır. Toplum olarak bu tür olaylara karşı sessiz kalmak yerine bireysel ve toplumsal düzeyde sorumluluk almalıyız. Aileler, çocuklarına empati ve saygı değerlerini aşılamalı. Eğitim kurumları bu konudaki farkındalığı artıracak çalışmalar yapmalı ve devlet yetkilileri engelli bireylerin haklarını koruyacak önlemleri güçlendirmelidir. Esenyurt'ta yaşanan bu üzücü olay, yalnızca birkaç gencin hatasından ibaret değildir. Bu, toplum olarak içinde bulunduğumuz ahlaki çöküşün ve değerler sistemimizdeki eksikliklerin bir sonucudur. Engelli bireyler, çocuklar ve yardıma muhtaç kişiler hepimizin koruması gereken değerlerdir. Onlara gösterilen şefkat ve destek, insanlığımızın ve medeniyetimizin bir yansımasıdır. Toplum olarak bu tür olaylardan ders çıkarmalı ve daha duyarlı bir gelecek için çalışmalıyız. Unutmayalım ki gerçek medeniyet, en savunmasız olanları koruma becerimizle ölçülür. Engellilere, çocuklara ve tüm yardıma muhtaç bireylere daha iyi bir dünya sunmak için bireysel ve toplumsal sorumluluklarımızı unutmamalıyız.